Başkan geldi.
Şöyle bir dizilelim hep beraber de. Ben çiçek takdim edeceğim şeye, kaptanınıza.
İmamın dediğini yapacaksın, gittiği camiye gitmeyeceksin.
He, keşke. He?
Niye arayayım lan adamı açmıyorsa ne arayacağım? Ya neyse gelin.
Tamam, beraber çekin.
Hayır ben gelip gelmemeniz önemli değil. Ben söze
Arkadaşlar bayram mı geldi?
Başkanım nasılsın?
Bayram mübarek olsun. Arkadaşlar göz yaşartıcı tavuk.
Neyse bu akşam
Ya beraber bir resim çektirebilir miyiz? Bak Giresun'dan misafirimiz
İnşallah hayırlısı olur bakalım.
Beraber resim. Arkadaşlar hep beraber takımlar.
O zaman karışık girsin takımlar.
Şöyle de. Karışık karışık.
Fark etmez ha.
Bir, bir turuncu bir mavi girsin.
Şuraya alalım arkadaşlar.
Giresun'un önünde mi olsun?
Hani hani nasıl? Yok yani.
Arkadaşlar bizim yanımıza, bizim yanımıza. Başkanım. Öne, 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 öne çömel.
Ahmet gel Ahmet. Ahmet.
Bak, önümüzdeki dönem milletvekilimiz Mustafa Bey. İnşallah hayırlısı olur.